O zaman o varmış diyelim ki. Saç konusunda buraya kadar uzun da olmuş, buraya da döküldüğü olmuş. Tamamen ihramdan çıkarken kazıttığı da olmuş. Olmuş yani illa din hadisesini siz belli şeylere sokamazsınız. Din budur, şudur diyemezsiniz. Yani o bir disiplindir, terbiyedir, gönüldür, hassasiyet, nezakettir, insanlıktır, ikramdır, hizmettir, inceliktir, kibarlıktır. Yani o zatın dediği gibi işte imam nikahı kıydırmayan piçtir, bilmem şu şudur. Senin adama hitap tarzı bir defa İslami bir şey, nezaket değil. O adam bak Müslümanlık iddiasında olmadığı halde o daha kibar davranıyor.
Kuralına aykırı. Kibardı efendim.
Ben senin kullandığın kelimeyi kullanamıyorum burada dedi. Evet. Müslümanın önüne geçmiş bir insan öyle mi davranır? Onlar yanlış. Ve geçen Emin Çölaşan'ı gördüm ya. Ya diyor Müslümanlık bu mu Allah aşkına ya, bu güzel dini diyor bu hale sokmak. O bile yani İslam'ı belki tam bizim gibi anlamadığı halde o şeye sokmak hiç iyi değil.
Hocam şimdi kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın giyimine özenti gösterirse, yani Peygamberimizin sünnetine ittiba etme açısından dış görünüş itibariyle diyorum.
Tamam.
Yani nasıl giyinmesi gerekir yani?
Efendim bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bulduğunu giymiş. Nedir erkeklere? İpek yasaktır, altın yasaktır. Bir de elbiseyi yerden sürüyerek kibir, tekebbür alameti olmayacak. Efendimizin şimdi mesela şeyleri var. Bayramlarda efendim ve dışarıdan elçiler geldiği zaman onları gayet güzel karşıladığı özel kıyafetleri vardı. Şimdi Müslüman bugün bulunduğu toplumda başkalarına örnek olacak güzellikte bu iş bir temsil meselesidir. Söz getirmemelidir. Şuna bak dökülüyor şey gibi giyinmesini bilmiyor. Laf getirmemek durumundayız. Yani modayı takip edecek falan değiliz ama bir kendimize göre. Şimdi bu bizde, bizim kıyafetlerimiz de şey değil maalesef. Onu kabul edelim. Benim şey kıyafetler hoşuma gidiyor. Pakistanlı, yani o şurası hoşuma gidiyor. İlla şalvar olması meselesi değil de o uzun şeyler var ya, şuraya kadar o inen böyle, o şuraya kadar inen böyle düz şey var ya,
Gömlek. Afganlar. Evet, dize kadar. Evet.
Tamam.
o hem tesettür meselesini de çözüyor ve de yakışıyor.
Gömlek gibi.
Evet.
Şimdi şu da hoş değil. Bizim Halil Efendi de sevmez onu. Halil Günenç Hoca. Böyle altı geniş bir şalvar, üstü de dar bir gömlek, komik oluyor. Şimdi o da yakışmıyor mesela. Şimdi baştan ayağa şöyle bir endam, bir zarafet olmalı ve tesettür meselesini de çözmeli yani.
Hem de tesettüre uygun olmalı. Evet, sarık tabi zaten sünnet.
Olur yani sarık. Şimdi illa sarık bizim bu Osmanlı sarığı gibi de <laughs> olması gerekmez. O zaman için tabii bez dolanmış. Bu bizim şu manada takke Onu öyle olduğunu zannetmiyorum. Böyle bir dokuma takke de o zaman örtülüyormuş bezle şeyle.
Yoktur.
Zaten başka türlü sıcakta da dolaşamazsınız. Yani bazı şeyler örfidir. O toplumun bir gelenek olarak eskiden beri devam eden bir yaşayışıdır. Şimdi biz onu söylerken filmlerde var, o ne derece şey yansıtır onun şeyde de. Yani Ebu Cehil'in de o toplumun bir şeyi vardır. Kıyafet geleneği vardır. İslam bunu ne yapmıştır? Tesettür şeyine koymuştur diyelim. Bir ölçü getirmiştir. Bunun dışındaki şeylerde iklim şartı, gelenek filan her şey kaldırılmış değildir. Yanlış olan şeyler kaldırılmıştır.
Hocam şu var, haberiniz de vardır belki de. İsim vermeyince olmayacak da vermesek daha iyi olacak. Bir vatandaş yeni bir, yani Hoca Efendi'nin bir tanesi tefsir yazıyor. 3. veya 4. ciltini çıkarttı galiba.
Tamam, biliyorum.
Hani ismini zikretmemeye çalışalım da.
Tamam, gerek yok, hatırlıyorum.
Orada bu mutlaka işte cübbe giyilecek, sarık sarılacak gibi ifadeler var.
Maalesef üzülüyorum ben ona. Çok üzülüyorum.
Ve bununla da Kırıkkale'de mesela bazı problemler oldu mesela bizim arkadaşlar arasında da.
Şundan üzülüyorum. Yani giyen giysin. Fakat şu. Şimdi onların gerekçesi, diyorlar ki sakal bırakırsa bir adam ve İslami kisveye bürünürse o onu korur.
Sarık sararsa.
Yani ona aykırı hareket edemez, başında çoban gibi olur diyorlar. Söyledikleri bu özü. Şimdi o var ama bu işi temsil ediyor musun, etmiyor musun? Şimdi çarşamba pazarında ben geçen gün alışveriş için gittiğimde baktım ki o çocuklar bir yerde okuyor. Sarıklar, cübbeler falan almışlar çuvalları omuzlarına. Şeyleri, tezgahları dolaşıyorlar. Belki hiç dinle, imanla alakası olmayan insana işte filan hacı, amca, dayı filan bizim şeye, talebelere yardım filan deyip orada domates, biber onlardan şey topluyorlar.
Erzak alır.
O kıyafetle. Şimdi bir Müslümanın o kıyafetle böyle bir isteyici durumundası, omuzunda çuvalla şey görmedim yani, hoş değil. O şeyi temsil etmek çok önemlidir.
Evet.
Sakal temsil ister. Sarık dediğiniz olay Osmanlı'da vardı. Niçin vardı? Yani